Evet, hayırlı akşamlar herkese. Hazırlıklar akşamdan başladı. Ne yapacağım? Hira tatlısı yapacağım. Şerbetli tatlı. Bir yumurtamı kırdım. Yarım su bardağı yoğurt. Bir su bardağı irmik. Yarım su bardağı sıvı yağ. Şöyle öncelikle şöyle karıştıracağım. Vanilya, kabartma tozu, bir buçuk su bardağı un koyacağım. Tabi yetmezse üstüne aktarırım karıştırdıktan sonra. Biraz yoğurayım, ondan sonra tekrardan devam edeyim. Evet, güzelce yoğurdum şöyle. Şerbetini fırına koyunca ekleyeceğim. Yani zaten sonradan ekliyorum da şimdi kaynatacağım yani sonra üstüne dökeceğim. Normalde Hira tatlısı biraz daha büyük yapılıyor ama bayağı kabarıyor. O yüzden ben şey yapacağım, böyle küçük küçük top top yapacağım. Tabii e, Hira tatlısının özelliği irmiğe bulanıp tepsiye dizilmesi. Normalde Sare beni yalnız <laughs> bırakmazdı. Fatoş abla var, o yüzden. Yusuf Erel'i de uyuttum.
Şu şekilde şöyle buluyoruz irmiği. Şerbetimi dökerken de gösteririm. Fırından çıkarken. Evet.
Evet, merhaba. Kurabiye, tuzlu kurabiye ben geçtim. İçeriden de sesler Fatoş'la birlikte.
Ben tatlımı ana malzemesini fırına attım.
Şöyle tereyağımı ben sabahtan çıkardım. Oda sıcaklığında olsun diye. Hı hı.
Şerbetimin şeyi de kaynıyor şu anda.
Tereyağı, sıvı yağ.
Fatoş ablanın bardağı değil mi anne?
Hı?
Fatoş ablanın bardağı.
Dolusu benim içtiğim.
Tamam. Onu götüreyim oraya.
Bir kaşık yoğurt. Bir dolu dolu koyayım. İki kaşık nişasta. Bir kabartma tozu. Hmm. Şöyle yumurtanın akını atacağım içine. Sarısını üstü için saklayacağım.
Pardon hanımefendi. Bir saniye bir şey var burada.
Şurada ne usta vardı bir tane şey veriyordu ya tarif.
Onu alayım.
Sarısı kalsın üstüne.
Aynen.
Şöyle bir kaşık da sirke koyacağım.
Şerbetim kaynıyor.
Evet, bir kaşık sirkesine. Ay yumurtayı elledim kapak diye. Kör gözümle. Ay çok komik. <laughs> Ay.
Ne oldu?
Şöyle şeker koyuyorum. Şekerimi de atayım.
Koyduğunuz malzemeleri alalım.
Tuz atacağım. Bismillahirrahmanirrahim. Ne yapıyorum? Bunu güzel bir sirke tamam kızım.
Sirke tamam değil mi anne?
Bu üstüne sürülecek.
Hı hı, tamam. Sen malzemeni kar, ondan sonra tekrardan gösteririz.
Hı. Şöyle bardak var mı bunun içinde? Var.
Var var, ben koydum.
Şöyle şey alacağım ya bir tane.
Aynen, ben de söyledim de ondan alalım bir tane.
Ay. Ay ben önce bunu bir dakika ya, kafa karıştı Esra.
Sen onu bir kar, ben ununu eklerim sana.
Yani aynen aynen. İki bardak, iki buçuk bardak un koysak bu tuzlu kurabiye oluyor.
Aynen.
Ha, dökebilirsin kızım. Şöyle elimle vıcıkladım. Hı.
Ondan bir tane alalım elekten.
Aa, eleklerde var ya böyle fışır fışır sapıyla tutup.
Böyle uğraşmayalım.
Çünkü topak oluyor üstünde.
Aynen. Bak bakayım kıvamına.
Ne kadar? Ha, koy koy. Koy.
İki su bardağı un.
Bir su bardağı mı koydun?
Hı hı, bir su bardağı.
Tamam, bir su bardağı daha koy bakalım.
Yani bir su bardağını sen koydun ben.
Ben biraz yağını fazla koyduğum için
Hı, tamam.
bir bardak daha isteyebilir.
Aynen, bayağı da eridiği için.
Hı hı. Gevşedi o şimdi poğaçada da yine oda sıcağına çıkarıyorum.
Aynen, burası da bayağı sıcak <laughs> zaten.
Bizim mutfak maşallah.
Cam da açık aralıklı yani hava alsın diye.
İstiyor, istiyor, istiyor. İstiyor Esra. O kadar daha versen bakayım, ondan sonra iyicene onu kıvama getireyim.
Tamam sen şey yap. Ya şöyle bir şey.
He?
Bazı, mesela bazı yerlerde baktığın tarif tam uymuyor. Ben kafama göre yapıyorum.
Yok canım, tarifi ne? Hiçbir tarif. Ha, uyan da vardır. Hiçbir tarif demeyeyim yine.
Bence biraz daha iyisin.
Haksızlık yapmayayım kimseye.
Vardır. Herkesin su bardağı bir olmuyor. Şey bir olmuyor.
Ha, ben göz kararını severim.
Tereyağı kıvamı bir olmuyor. Un kıvamı bir olmuyor. Bazıları daha kaliteli un alır. Bazıları da...
Mesela herkesin yaptığı kekin Esra bilir. Ben yağını da daha az koyarım.
Annem şekerini az koyar.
Yağını az koyarım.
Şerbetli tatlının şekerini az koyar. Ben mesela
<laughs> Ben değiştiriveririm.
biz çok şekerli seviyoruz. Daha yumuşak seviyoruz. Annem daha şek- az şekerli seviyor. Daha yumuşak, sert seviyor mesela.
Kalıbımız var mı? Aslında bugün indiğimde aklımda kalıp vardı biliyor musun? Kurabiye kalıbı.
Kalıbımız yok canım. Şeyle kes.
Ne?
Kesecek var ya.
Ha, öyle yaparım, olmadı.
Benim şerbetim kaynadı. Hira tatlısının. O da şöyle kenarda kalsın.
Hmm, hira tatlısı şerbeti. Esra da hira tatlısı yapıyor.
Şurada kalsın.
Zaten pasta da olacak.
Aynen, çeşit olsun ya. Bir de poğaça yaparız yanına. Şimdi o maya şey yoğrulsun. Yoğrulduktan sonra şekil alırken de çekeriz.
Tamam.
Toplamda üç su bardağına tekabül oldu.
Evet.
Bizim içerisi var ya. Açmış, bakmış.
<laughs> Çok önemli değil. Şöyle şöyle yapıyorum.
Allah aşkına ya.
Şekil vereceğim ama onlara.
Sen ne yapıyorsun acaba?
Ya çatalla vereceğim. Bir şekilde bir şekil yapacağım. Tuzlu kurabiye olacak. Baktım baktım aşağıya indim ya. Baktım hepsinin kilosu ooo, uçmuş uçmuş. Dedim uçmayanlardan yapalım biz evde. Yapamayacak insanlar değiliz. İki bayan. Baktım evdeki malzemeler de yetiyor. Oh dedim. Allah dedim kendi kendime.
Sare'yi görüyor musunuz? Ses ses. Fatoş teyzesiyle öyle güzel oynuyor ki. Ben gidince kızıyor. Suratını böyle yapıyor. Hmm, gözlerim üstünde. Bana şekil yapıyor. İki sene sonra da yanına yaklaşmaz. Beni tek bırakın der. Sanki ben bilmiyorum. Her şeyi biliyoruz. Ama ne yapacağız? Çocuk.
Annem şekil veriyor. Piştikten sonra da gösteririz sizlere.
Dur, nasıl şekil vereyim? Ona bakayım ya.
Kafana göre. Şöyle bir kere yapmıştın ya, o güzel olmuştu. Öyle de olur anne. Öyle değil de böyle üstünden çiziyorlar genelde.
Yok.
Çatalla çizince de güzel oluyor. Ben sana fikir vereyim mi?
Ver fikir ver. Ben severim fikir almayı. <clears throat>
Öyle yapacaksın ya bak, böyle yap.
Hmm.
Ben elmalı kurabiyeyi genelde öyle yapıyorum.
Hmm.
Böyle yuvarla üstüne. Hani öyle tırtıklı yapmak istiyorsan tırtıklı böyle oluyor.
Hmm. Evet, mantıklı.
Sen elinle, benim elim şey biraz yavan, ıslak gibi.
<clears throat> Şöyle çok da ince yapmaya gerek yok.
Hı hı.
Evet, istediğim gibi oldu tırtıkla.
İstersen kes. Ya da kesme, fark etmez.
Onu yapalım bir. Ondan sonra
Tırtıkla uğraşmışım diyorum. Ben de dedim fikir vereyim.
evet, mantıklı.
Elmalı kurabiyeyi ben öyle yapıyorum genelde. Tırtık yapmak istiyorsanız o patates şeyi, kesme şeyi.
Şekil verme.
Evet.
Evet, böyle daha iyi. Ama aklımda olsun bir kalıp. Çünkü ben bunu yeni evliyken yapardım çok. Tuzlu kurabiye.
Çok es kurabiye şey, bizim kalıplarımız vardı da o çok şeydi.
Ben onu da şeyden öğrenmiştim.
Kalındı.
Pastaneleri vardı arkadaşım.
Hmm.
O yapınca evinde o da çok yapardı. Kız dedim bana da yazsana o zamanlar yazardı, kitaplarımız vardı. Öyle internet nerede?
Aynen. O şekilde oluyor.
Onun kalıpları vardı tabii. Onlar plastik kalıplar. Şimdi yine var hala o kalıplar ya.
Var canım. Piştikten sonra da gösteririz.
Gösteririz bunları.
Hira tatlısını da ben birazdan alacağım çünkü o pişmek üzere.
Aynen.
Bu tatlının ana kurabiyesi oluyor. Şöyle koymak zorundayım.
Evet.
Çok sıcak. Elim yandı.
Ben de şöyle sarısını sürüyorum.
Aynen.
Kurabiyelerim güzel durdu. Esra güzel fikir verdi. Diyorum ya,
Fikir almak güzeldir.
Fikir almayı çok severim. Bilmediğim çok şey vardır.
Var canım. Ben mesela bir yerde elmalı kurabiye tar- tarifi gördüm.
Öğrenmek isterim.
Çok güzeldi. Onu da deneyeceğim.
Dene tabii kızım, gençsiniz siz. Sen bana bakma.
Yaşlandım. Ben de bugün yaşlandım. Bak bugün on yedi Şubat benim de doğum günüm. Doğum günüm benim.
Evet, bugün Esra'nın doğum günü.
Yaşlandım. otuz dört yaşındayım.
Bu ay hepimizi çıkarıyoruz.
Ay Yunus'un Yunus'un heybesinde bir şey yazmıştı. Çok gülmüştüm ona.
He.
O da benim yaşımı görün, duyunca çok şaşırdı.
He.
Genç genç çocuk doğuruyorsunuz. Ondan sonra kırk yaşından sonra işte şey oluyorsunuz demiş.
He.
Ben dedim genç doğum yapmadım ki. Kızımı yirmi sekiz yaşında doğurdum. Oğlumu da otuz üç yaşında doğurdum dedim. Bayağı şaşırdı. Ay sen o, bu kadar yaşın mı var dedi.
Tabii canım. Hadi ben olsam benim zamanımda.
Göstermiyorum canım. Göstermiyorum.
Çok ayıp, gösterme. Evet, benim de şu anda tuzlu kurabiyelerim. Bundan sonra ne yapacağım? Yufka ile yapacağım. Bunu ne yapıyoruz? Şöyle böreğim için sosumu hazırlamıştım.
Ben de tatlımı şöyle
Bunu da ziyan etmiyorum. Bak, sosumun içine döküyorum.
tatlımı şöyle borcama alacağım. Orada şerbetini dökeceğim ben de.
Hmm. Akşamdan hazırlıklar gelsin.
E sabah telaş olmasın.
Yarın sabah şeyi yapacağım. Mercimek köfteyi taze taze.
Sabah çünkü e, odayı süsleyeceğiz falan derken.
Çocuklar mutlu olsunlar.
Aynen.
Yunus çok seviyor herhalde o hira tatlısını.
Seviyor.
Fatoş da beğenmişti galiba.
Bayılıyor. Fatoş abla yoktu o zaman.
Galiba galiba. Yok muydu? Ayırmış mıydın? Yedirmiş miydin? Bir şey olmuştu.
Yoktu. O gün, o gün gelmemişti.
Öyle bir şey hatırlıyorum ben.
Yaptığımız gün gelmemişti.
Öyle mi?
Hı hı. Ben bu pişirme kağıdımı harcamayacağım.
Ee,
İçindeki şeyleri şöyle dökeceğim. İl, irmik vardı.
poğaçayı mı kullanacağım?
Aynen. Şunları da şöyle koydum.
Bir tane yumurta kırıyorum. Sıvı yağ koydum.
Benim şerbetimi şöyle koysana anne şu tepsinin üstüne.
Her zamanki şerbetini mi?
Hmm.
Her zamanki e, sosum.
Bunu koyalım o zaman.
Onu koy, at kızım pişsin. <clears throat> Sıvı yağ, yumurta, içine su da ekleyeceğim. Güzel çırpacağım. Geçenki yaptığım gibi börekten yapacağım.
O çok güzel oldu.
Heh. O gün ıspanaklı yaptım. Bu sefer iki tane patatesle biraz yapacağım. Biraz daha şeyle yapacağım. Söyleyin. Yunus peynirle yaptı. Çökelek var evde.
Hı hı.
Çökelekle yap biraz anneciğim dedi. Tamam anneciğim dedim. Dün akşam bir tas böreği sen anne güzel olmuş, anne güzel olmuş bitirdi. Çok güldüm ya.
Ama öyle güzel olmuştu anne, o yüzden.
Hem kalın olmuyor hem tam dişe göre derler ya. Şöyle bir tas sosum hazır. Şu ellerimi bir sabunlayayım. Ondan sonra iki tane patates rendeleyeceğim çiğden. Soğanını kavuracağım.
Çiğden çok güzel oluyor patates, tavsiye ederim.
Evet, paşamızın doğum gününe.
Hem Yusuf'un hem Esra'nın hem Sevim Hanım var bir tane.
Hem annemin şerbetini ekledim. Bu şimdi şerbetini güzel çekecek.
Yani şurada fırçamı da yıkadım.
Şöyle ben bu tarafa alayım.
Elimi de yıkadım.
Tatlı burada kalsın.
Şöyle.
Bu tepsi şurada kalsın. Ben onu çünkü birazdan kullanacağım. Birazdan dedim. Annem işini bitirdikten sonra ben <laughs> poğaçayı yapacağım. Sırayla giriyoruz.
He, ben e, böreklerimi bugün pişirmeyeceğim ama tepside buzdolabına koyacağım.
Çünkü alan. Ben de zaten mayalı poğaça yapacağım. Harcını yapıp sonra şey yapacağım.
Bunu ne yapayım kızım?
Ne? O bu tarafa koyacağım. Yıkayacağım onları sonra.
Ha, yıkanacak o. O zaman ben soğanımı kavurmaya atayım.
Sen şeyini yap ondan sonra. Yani o zaman kavuracaksan
Doğrayıp. Tabii ben daha benim işim bitmez hemen.
bunu da böyle alalım.
Hmm.
Alan dar olunca.
Hatta ben burayı bir kaldırsam mı? Burada yufkayı
Anne buradan nerede koyacaksın? Nereye koyacaksın?
ben bulurum. Ben şu araya koyarım.
Anca yere koyarsın.
Onu yanına da
Ben bilmem. Videon açık, ben içeri gideyim bir kadını rahatlatayım.
sen kadını rahatlatacağını mı zannediyorsun?
Rahatlatmam. Yusuf Erel'i alayım.
Yani patates soyabilirsin şu anda. İki tane bana.
Olur. Olur soyayım.
Ben bunda soğanlarımı kavuracağım.
Şuradan soyacağım alayım ben.
İki tane olsa yeter oradan. Yani ikisini şey yapacağım soğanın ama yarısını soğanın şeye koyacağım, çökeleğe, yarısını da
Hı, tamam.
yani çökeleği içine atmayacağım, erimesin. Çıkaracağım başka tabağa. Ama şeyi, patatesi kavuracağım. İçine atıp devam edeceğim. Anladın mı?
Olur olur.
Yani rendeleyip.
Her türlü olur.
Ay bunun da içinde yine zar şey çıktı. Çürük.
Çıkar. Seçsen de çıkar.
Ortasında.
Çık, seçmesen de çıkar.
Ha.
Mesela bizim çocukluğumuzda çuvalla alırdık. Hiçbir şey olmazdı. Bak.
Maşallah içeride harp savaş var. Ha, patatesler. Seçtim göğe.
İçini seçemezsin ki. <laughs>
<laughs> Ama dıştan güzel gözüküyor. Makyajlı falan. İçi çürümüş.
Aynen.
Dışarıdan gayet iyiydi bak.
Şimdi ana menü böyle.
Kapora iyiydi.
Birazdan birazdan tekrardan gösteririz.
Aynen aynen.
Bakar mısınız? Tatlım bayağı şişti. Hatta yedik yani. <laughs> Poğaçam da bayağı kırk dakika bekledi. Bizim mutfak bayağı karıştı. Elimde yıkadım. Bir de bulaşık makinesine koydum. Şimdi çalıştı. Bir daha kapattım. Mecburen. Streç film açılmadı. Ben de poşete koydum mecburen. Bayağı bir şey olmuş. Yumuşamış. Poğaçamın kıvamı harika oldu. Bu tarifi Emine ablamdan aldım. Zaten ee, tarif bende de vardı. Bakayım onunkiyle aynı mı diye. Gayet de yumuşak oldu. Evet, on dört tane poğaçam çıktı. Şöyle çörek otunu da yumurta sarısına bulaştırdım. Öyle daha üstüne yapışkan oluyor. Heyecanlı hazırlıklar.
Evet. Ne yapıyorum? Patatesimi rendeledim. Soğanla kavurdum. Şöyle çökeleğim vardı. Kavurduğum soğandan koydum. Baharatlarını koydum. Zevkimize göre. İki çeşit. Yuvarlak tepside yapacağım mecburen. Yerim dar, oynayamıyorum kızlar. Boşalttım gerçi. İdare eder. Şöyle çatalımla kıvratayım, kıvratayım, kıvratayım. Kepçem de şöyle küçük sunum kepçem varmış. Arada bir çıkarırım. Dışı kıyır kıyır. İçi pamuk gibi. Yunus'un hoşuna gitti bu tarz. Yapmam. Sadece yani benim zevkim olmadı. Normalde şey yapıyorum ya. Şöyle. Yine geçen yaptığım gibi yapıyorum.
Ve bir tepsi yapacağım bu sefer. Fazla yapacağım. <clears throat> Patates, soğan, baharatlarını şöyle. Olmuyor be. İlle ki elini bulaştıracaksın canlar. Öyle kibarlık yapayım diye kaşıkla koyayım dedim ama bir ya, tarafta yığılıp kalıyor. Gerçekten ee, patatesi rendeleyip soğanla kavururum. Bu tarafını patates yaptım. Bu tarafında şey yapıyorum, çökelek, soğanlı, kırmızı biber, pul biber attım yine çökeleğin içine. Bazen ben bu çökeleği yaparken şey de koyuyorum, yumurta da kırıyorum bir tane içine. Daha böyle hoş bir lezzet veriyor. Azıcık sıvı yağ koyuyorum ama bugün o dediklerimi yapmıyorum. Yine aynı şekil bir tarafı patatesli, şöyle getirelim. Bir tarafı da çökelekli. Şöyle sıka sıka ortada buluşturuyoruz. Geçen kesemedim ama bununla yine aldım bunu. Yine aldım. Ha, bu sefer kestim. Tepsimi de yağladım bu arada. Tabii bunları yine keseceğim ben. Şöyle dilim dilim yapacağım. Çok güzel oluyor böyle. İçi de pişiyor. Şey olur ya, nokul diyorlar. Nokul gibi. Böyle böyle. Oh, Yusuf'um bağırıyor, bağırıyor Yusuf'um. Onu komple yaparım. Bir yufka daha alayım. İki iki. Bir tepsi çıkar işte benim aldığım yufkadan. Çocukların sesini görüyorsunuz. Fatoş oldu mu böyleler. Yapacak bir şey yok. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın bereketini artır. Tadını tuzunu artır. Hep dualarla değil miyiz ayakta arkadaşlar? Bazen diyorum ya, ölümü unutuyoruz. Anca mezarlıkta biri yakınımızdan öldü mü gittiğimiz zaman sanki hatırlıyoruz gibi geliyor. Ama öyle değil işte. Hiç unutmamak lazım.
Esra! <clears throat> Esra dedim. Duyuyorsunuz siz de. Şahitsiniz. Fırında şey kurabiyenin düğmesine bastım fırının da. Elin içini kirli çıkarıp gösteremem. Size göstersin diye şey yaptım. Pişti kurabiyem de. İçinde şöyle çay kaşıkları, tatlı kaşıkları var. Olmuyor öyle. Öyle yavaş yavaş. Elinle ne kadar gittiğini hem biliyorsun hem incesini uzununu ne tarafa azını çoğunu ayarlıyorsun. Esra! Fatoş! Bir bakar mısın Esra? İki dakika.
Bir şey yapamıyorum.
Ne diyor? <laughs> Sen yok yani Esra Esra diyorum bazen.
Biz hiçbir şey yapamıyorum.
Alıştım iyice. Kurabiyeyi çıkar fırından.
Zaten
Şeyle göster. Ondan sonra biliyorlar zaten. Çok kızardıktan sonra yine gösteririz.
aynen. Ben de poğaçamı yaparken şey
Ne? Ya sen bir de poğaça yapacaksın değil mi?
iki dakikalık bir sonra bitiyor.
Hı. Ben bunu yarın pişireceğim. Buzdolabına koyacağım.
Aha. Kurabiye şimdi de şöyle sıcak. Aa, elim yandı.
Çok güzel oldu rengi.
Kolum yanmasın.
Heh. Anam.
Bunu da fırın tutacağı diye koyuyorlar ama elimiz yanıyor. Ne anladım fırın tutacağından yani.
Konuş kız, konuş kim tutar sizi?
Silikonlu yapmışlar ama elin yanıyor yani. Annem öyle yapıyor işte. Sonra
Bak böyle dilimliyorum.
dünkünden yapıyor yani. Farklı bir şey. Şunu şu tarafa alacağım da.
Tamam.
Şuraya onu sokacağım ben.
<clears throat>
Şunun üstüne alayım da şunu.
Açık kalsın, kıyır kıyır olsun o.
Aynen.
Ağzı açık.
Sonra poğaça yapımında tekrardan devam ederiz. Evet, mayalı poğaçamı mayasına geçtim. Ne yaptım? Şöyle üç su bardağı un ekledim. Ortasını açtım. Benim e, evde sıvı yağ bitti ya. Yarın alacağız mecburen.
Silmedim ben daha. Sen var ya çok üçkağıtçılık yapıyorsun artık.
Şöyle
Tuvalette de ben şey yaptım, zor durumda bıraktım. Ya korksaydım ben orada ödüm patlasaydı orada ölseydim.
azıcık katı yağ ekleyeceğim. Yarım şöyle normalde bir su bardağı sıvı yağ eklemem gerekiyordu. Olsun. Şöyle e, ılık kıvamda süt ekliyorum bir su bardağı.
Babası Sare çiçek almış.
Yumurtanın akını koydum. E, sarısını üstüne aktaracağım.
İyi ki var baba. Değil mi?
Ha, ne kadar seviyor doğru söylüyor.
Şöyle kuru maya ekleyeceğim.
Yok yok baba sevgisi bambaşka.
Bir tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı şekerini ekledim önceden.
Sana çiçek getirmiş ama. Seni sinemaya götürüyor. Her hafta gezmeye götürüyor.
Şöyle güzelce yoğuracağım.
Her istediğini yapıyor. Ben alınmam, kızmam. Sevebilirsin baba.
Yoğurduktan sonra da tekrardan gösteririm.
Ne kadar sevmişim doğru söyle. Daha doğru.
Evet, güzelce mayaladım. Şimdi saracağım. kırk kırk beş dakika dinlenecek. Şöyle tuzlu kurabiyemiz. Böyle Hira tatlısı. Evet, poğaçalarım da pişti. Böreğimiz de sabah olacak ve annem mercimek köftesi de yapacak. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yavaş yavaş hazırlıklarımız böyle başladı. Yarın da süslemelerimizle birlikte güzel çekimlerle sizlerle oluruz. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi bekliyoruz.